Ve geride bıraktığımız gün başkent Ankara'dan gelen önemli bir haber vardı. Evde bakım aylığı ücretleri artırıldı. Peki son rakamlar kaç oldu, ne kadar oldu? Hemen Ankara'ya uzanalım. A Haber editörü Hakan Bacaksız orada bizleri bekliyor. Hakan günaydın, kolay gelsin. Evde bakım ücretleri, aylıkları ne kadar oldu? Detayları senden dinleyelim.
Günaydın Tahir İnan. Evet, evde bakım ücretleri artırıldı ve tam bin beş yüz kırk dört T L'ye yükseltildi. on sekiz yaşın altında yardıma muhtaç engelli yakın olan vatandaşların aldığı ücret ise beş yüz altmış yedi T L'ye çıktı. Hemen bunları biraz detaylandıralım. Yaşlı ve engelli aylığı tutarları memur maaşlarına yapılan zamlarla birlikte elbette ki artırıldı. Buna göre yaşlı aylıkları yedi yüz on bir liraya, engelli yüzde kırk ile altmış dokuz arasında olanların aylığı beş yüz altmış yedi T L'ye, yüzde yetmiş ve daha fazla engelli raporu olanların aylıkları ise tam olarak sekiz yüz elli bir T L'ye yükseltildi. Biraz daha detaylandıralım yayınımızı. Böylece iki bin iki yılında tam yirmi dört lira olan engelli aylığı tutarı tam yirmi yılda otuz beş kat artmış oldu. Bu ay özellikle tam bin dört yüz beş vatandaşa aylık ödendi. Bunlardan yedi yüz altmış sekiz bini yaşlı, altı yüz otuz yedi bini ise engelliydi. Bu rakamın bu ay, yani bu yılın sonuna kadar tam on iki milyar liraya ulaşması bekleniyor. Son bir notla yayınımızı kapatalım isterseniz. Tam yüz kırk dört bin çocuğa da yüz elli beş milyon lira destek sağlandı.
Hakan.